Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelen bu şampiyon boksör kostümünün nasıl bedava alınabileceğini göstereceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilir ve diğer bedava event videolarından haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Oyunumuzun ismi KSI Lansman Partisi. Oyunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oyunumuz açıldıktan sonra beni takip edin arkadaşlar. Buradaki asansöre bineceğiz. Asansöre bindikten sonra bizi farklı bir oyuna ışınlayacak. Ve bu oyuna geldiğimiz zaman hediyemiz envanterimize gelmiş oluyor arkadaşlar. Haydi hep birlikte nasıl olduklarına bakalım. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.